Baykal Saran, bin dokuz yüz otuz yedi Kütahya doğumlu oyuncu, seslendirme sanatçısı ve yönetmendir. Baykal Saran, Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olduktan sonra Devlet Tiyatroları kadrosuna katıldı. bin dokuz yüz seksen beş seksen yedi yılları arasında Ankara Devlet Tiyatrosu Müdürlüğü görevinde bulundu. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuğun yanı sıra bazı oyunlarda yönetmenlik yaptı. Ferhunde Hanımlar, Kurtlar Vadisi ve Kırık Kanatlar gibi birçok televizyon dizisinde rol aldı. Ayrıca Ferhunde Hanımlar dizisinde eşi ve tiyatro arkadaşı Beyhan Saran'la birlikte rol aldı. Anısına her yıl Baykal Saran Tiyatro Ödülü verilmektedir. Sanatçı İstanbul'da yirmi sekiz Temmuz iki bin altı tarihinde kanserden hayatını kaybetti. Cenazesi Ankara'ya götürülerek Cebeci Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.